Hayatınızdaki en büyük savaşı kimseye belli etmeden vermek zorunda kaldığınızı bir düşünün. Taht kavgaları, ihanetler, gizli anlaşmalar ve tüm bunların arkasında sadece bir amaç: saltanatı korumak. Osmanlı padişahları tarih boyunca yalnızca tahta oturmadılar. Aynı zamanda devletin ve halkın kaderini belirlediler. Ancak her bir saltanatın ardında bazen savaşlardan bile daha büyük bir mücadele vardı. Bu video size Osmanlı padişahlarının gizli dünyasını gösterecek. Hem tahttan indirilmenin hem de saltanatı korumanın ne kadar kanlı bir savaş olduğunu. Hazır olun. Çünkü bu yolculuk sizi hiçbir tarih kitabının anlatmadığı derinliklere götürecek. Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri bin iki yüz doksan dokuz yılında OsmanGazi tarafından atıldı. Fakat OsmanGazi sadece bir hükümdar değil, bir strateji dehasıydı. Kuruluş yıllarında komşu beyliklerle yaptığı akıllıca evlilikler ve stratejik ittifaklarla hızla güç kazandı. Ancak asıl mücadele düşmanlarla değil, tahttan indirilme tehlikesiyle başladı. Osman Gazi'nin oğlu OrhanGazi, babasından devraldığı tahtla birlikte Osmanlı Devleti'nin ilk reformlarını gerçekleştirdi. İznik'i fethederek başkent yaptı ve ilk kurumsal adımlarını attı. Bu dönemde ilk defa devletin idari yapısı şekillenmeye başladı. Ancak Orhan Gazi'nin tahtı bazen saray içindeki entrikalarla tehdit ediliyordu. Yıldırım Bayezid, Osmanlı'yı daha da büyütmek için batıya doğru fetihler yaparken Timur'a karşı verdiği mücadeleyle tarihe geçti. Ancak bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı sonrasında Yıldırım Bayezid'in esir düşmesi, saltanatının ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne serdi. Peki gerçekten tahtı korumak bu kadar kolay mıydı? Yıldırım Bayezid'in ölümünün ardından Osmanlı'da Fetret devri başladı. Bu dönemde dört farklı padişah taht için savaştı. Çelebi Mehmet sonunda zafer kazanarak imparatorluğun kontrolünü elinde bulundurdu. Ancak bu devredeki taht kavgaları, padişahların iç savaşlarla nasıl bir denge kurmaya çalıştığını gösteriyor. Fatih Sultan Mehmet tarihe sadece İstanbul'un fethiyle değil, aynı zamanda imparatorluğu modernleştiren bir padişah olarak geçti. Ancak onun saltanatı da uzun bir mücadele döneminin ardından geldi. Sadece İstanbul'u fethetmekle kalmadı. Aynı zamanda Osmanlı'yı bir dünya gücü haline getirdi. Fakat her fetih derin diplomatik ve askeri stratejiler gerektiriyordu. İkinci Bayezid, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu olarak tahta geçti. Ancak saltanatı özellikle Yeniçeri isyanları ve iç karışıklıklarla tehdit altındaydı. Oğlu Selim'in taht kavgalarına girmesi, Bayezid'in saltanatını zorlaştıran diğer bir unsurdu. Yavuz Sultan Selim sadece batıdaki toprakları değil, aynı zamanda doğuyu da fethederek imparatorluğu genişletti. Mısır Seferi onun sadece bir asker değil, aynı zamanda büyük bir lider olduğunu kanıtladı. Ancak bu zaferin de bir bedeli vardı. Tahttan indirme riskleri ve entrikalar. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı'yı zirveye taşırken en büyük iç düşmanlarıyla da mücadele etti. Haremdeki taht kavgaları, içki yasağı ve reformlarla toplum yapısını değiştirdi. Ancak saltanatı sadece savaşlarla değil, diplomasiyle de şekillendi. İkinci Selim, sarayda ve devlet içinde birçok entrikayla karşı karşıya kaldı. Haremdeki kadınların etkisi, sadrazamlarla olan çatışmaları ve tahtı korumaya yönelik politikaları onu karmaşık bir figür haline getirdi. Üçüncü Murat, Osmanlı'nın son büyük reformlarını yaparak devletin iç işleyişini modernleştirdi.
Ancak tahtını korumak için yaptığı siyasi manevralar şehzadeler arasındaki mücadeleleri bir başka boyuta taşıdı. Dördüncü Murat sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda çok sert bir yönetici olarak tarihe geçti. Saltanatı boyunca içki yasağını uygulamak ve disiplinli bir devlet yapısı kurmak için büyük çaba harcadı. Ancak bazı reformları saray içindeki gizli düşmanlarıyla zorladı. Üçüncü Ahmet, Lale Devri adı verilen dönemi başlatarak Osmanlı'nın kültürel ve sosyal yapısında önemli değişiklikler yaptı. Ancak bu dönemdeki lüks yaşam ve saray içindeki ihtişam, devletin ekonomik yapısını da sarsmaya başladı. Dördüncü Mehmet'in tahtta olduğu dönemde sarayda geçen kırk yıl boyunca pek çok siyasi oyun ve entrika yaşandı. Bu dönemdeki olaylar tahtı koruma adına yapılan entrikaların ne kadar derin olduğunu gösteriyor. İkinci Mahmut, Osmanlı'da devrim niteliğinde bir yapısal değişim başlattı. Yeniçeri ocağını kaldırma cesareti ona büyük zaferler kazandırırken aynı zamanda düşmanlar edindi. Sultan Abdülaziz'in tahtı sonunda tahttan indirilmesiyle sonuçlandı. Bunun arkasında olan iç düşmanlıklar ve saray içindeki güç mücadeleleri Osmanlı'daki siyasi yapıların ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. Abdülhamit, Osmanlı'yı modernleştirmek için yaptığı reformlarla tanınırken aynı zamanda saltanatı boyunca birçok darbe girişimiyle de karşı karşıya kaldı. Abdülhamit sadece dışa karşı bir yönetici değil, içteki entrikalara karşı da savaşan bir figürdü. Beşinci Murat, saltanatına başlamadan önce içki yasağına karşı verdiği tavizlerle dikkat çekerken sonunda psikolojik sorunları nedeniyle tahttan indirildi. Bu olay Osmanlı'daki bir padişahın zayıf noktalarının nasıl etkili olabileceğini gösterdi. Mehmed beşinci Reşat, Osmanlı İmparatorluğu'nun son padişahı olarak tahta çıktı. Ancak onun saltanatı sadece isyanlarla değil, aynı zamanda ilk Dünya Savaşı'na katılma mücadelesiyle geçti. İkinci Meşrutiyet'in ilanı, Osmanlı padişahının gücünü ciddi şekilde zayıflatan ve halkın yönetime daha fazla katılımını sağlayan bir dönemin başlangıcıydı. İkinci Abdülhamit, tahtını kaybetme korkusuyla parlamenter rejime karşı ilk başlarda direnç gösterdi. Ancak siyasi manevralarla birlikte İkinci Meşrutiyet, monarşiyi yerinden sarsan önemli bir reformdu. İlk başlarda Osmanlı halkı ve elit sınıfları daha demokratik bir sistem arzusuyla İkinci Abdülhamid'in uyguladığı despotizme karşı çıkmışlardı. bin dokuz yüz sekizdeki Jön Türklerin devrimci hareketleri, İkinci Abdülhamid'in mutlakiyetçi yönetimini sonlandırarak parlamentonun yeniden açılmasını sağladı. Bu dönemdeki padişahın rolü sadece sembolik olmaktan çıkıp tamamen halkın ve anayasanın denetimine giriyordu. Ancak ikinci Abdülhamit modernleşmeye karşı olmasına rağmen uzun süre tahtta kalmayı başardı. Güçlü bir istihbarat ağı kurarak çeşitli komiteleri ve muhalefeti kontrol altında tutmayı başardı. Onun saltanatı Osmanlı İmparatorluğu'nun geleneksel yapılarıyla batılı reformlar arasındaki keskin çatışmaları gözler önüne serdi. Sultan beşinci Mehmed Reşat, Osmanlı İmparatorluğu'nun son padişahıydı. Birinci Dünya Savaşı boyunca imparatorluk büyük bir çöküş sürecine girmiş, birçok bölgesi düşman güçlerinin işgali altına girmişti. Bu dönemde padişahın saltanatı sadece simgesel bir figür olmaktan çıkmış, gerçek iktidar İttihat ve Terakki Partisi'nin elinde toplanmıştı. beşinci Mehmet Reşat, savaşın sonlarına doğru ciddi bir taht kavgalarına ve politik belirsizliğe sahne olan imparatorluğun yönetimiyle ilgilenmekte zorlanıyordu. Birçok bölgenin bağımsızlık ilan etmesi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak kayıpları padişahın her adımını zorlaştırıyordu.
bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşı kaybetmesinin ardından padişahın devlet üzerindeki gücü tamamen kırıldı. Sonunda Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Kurtuluş Savaşı Osmanlı'yı sona erdiren ve Cumhuriyeti ilan eden devrimci bir hareketi başlattı. bin dokuz yüz yirmi ikide son padişah altıncı Mehmet Vahdettin tahttan indirildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atıldı. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte padişahın yüzyıllar süren saltanatının sonu gelmişti. Padişahlar artık tarih kitaplarında Osmanlı İmparatorluğu'nun zirveye ulaşan ancak sonunda sarsılan gücünü simgeleyen figürler olarak kalacaklardı. Saltanatın sonlanması sadece bir hükümdarın tahtı kaybetmesi değildi. Aynı zamanda bir medeniyetin son bulduğunu ve modern Türkiye'nin doğuşunu simgeliyordu. Osmanlı padişahları yüzyıllar boyunca sadece tahttan oturmakla kalmadılar. Aynı zamanda imparatorluklarını yöneten ve şekillendiren liderler oldular. Her bir padişah devleti farklı bir bakış açısıyla yönetmiş ve tarih boyunca bıraktıkları izlerle iz bırakmışlardır. Osmanlı saltanatı yalnızca bir hükümdarın egemenliğini sürdürme mücadelesi değil, aynı zamanda toplum, kültür, hukuk ve siyaset gibi birçok alanda köklü değişimlere neden olmuştur. Osmanlı padişahlarının saltanatları sadece içsel mücadeleleri değil, aynı zamanda dış politikaları, fetihleri, reformları ve devlet yönetimindeki derinlikli stratejilerle şekillenmiştir. İmparatorluğun her padişahı Osmanlı'nın tarihine kendi damgasını vurmuş ve bazen saltanatta kalabilmek için büyük fedakarlıklar yapmışlardır. Günümüz Türkiye'sinde bile Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası hem kültürel hem de tarihsel açıdan önemli bir yer tutmaktadır. Her bir padişah yalnızca tahtını korumakla kalmamış, aynı zamanda bir medeniyetin izlediği yolu da belirlemiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup zilleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tarihle kalın.